Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir pazar akşamında daha yurttan, dünyadan ve yapay zekadan haberler bültenimize hoş geldiniz. Bugün de dünyayı şekillendiren son gelişmeleri, ülkemizden önemli haberleri ve yapay zekanın hayatımızdaki etkilerini mercek altına alacağız. Ekran başından ayrılmayın çünkü şimdi haber başlıyor. Passat severlere kötü ama aynı zamanda iyi bir haberimiz var. Bildiğiniz gibi Volkswagen artık Avrupa'da Passat sedan üretmeyecek. Bu göbekli amcaların ve geniş ailelerin hayallerini yıkan bir gelişmeydi. Ama durun, çünkü Çin'den gelen yeni bir umut ışığı var. Passat Pro, Volkswagen Çin pazarı için özel olarak geliştirdiği bu yeni modeli Avrupa'ya getirmeyi düşünüyor. Yani hayallerinize yeniden kavuşabilirsiniz. 2024 sonunda yollara çıkması beklenen bu araba o eski Passat'a göre daha şık, daha teknolojik ve biraz daha havalı. İçeride sizi devasa bir 15 inçlik multimedya ekranı ve dijital göstergeler karşılıyor. Artık direksiyonu bırakıp film izleyebilirsiniz. Tabii eğer otopilot varsa. Kaputun altında ise bildiğimiz 1.5 litre turbo ve 2.0 litre TSI motorlar var. Yani performans konusunda da yüzünüz gülecek gibi. Passat Pro'nun Türkiye'ye gelip gelmeyeceği henüz kesin değil ama siz şimdiden kapıdaki komşunuzdan daha büyük bir arabanız olacağı hayallerini kurmaya başlayın. Türk Devletleri Teşkilatı 12. zirvesinden son dakika bilgileriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan tarihi bir açıklama geldi. Ortak alfabe konusunda Türkiye olarak ilk adımı atıyoruz diyen Erdoğan, Türk dünyasını birbirine daha da yaklaştıracak bir müjde verdi. Bu adımın somut örneği ise Cengiz Aytmatov'u anlatan bir eser ve Oğuznameler. Bu iki önemli eser ortak alfabeyle basıldı ve zirveye katılan liderlere hediye edildi. Artık Türk dünyasının ortak bir dil ve kültürel miras etrafında birleşmesi için önemli bir adım atıldı. Erdoğan, bu projenin aynı zamanda Türkçe büyük dil modelinin geliştirilmesi ve yapay zeka alanında atılacak adımlarla da yakından ilgili olduğunu belirtti. Yani sadece kültürel bir adım değil, aynı zamanda teknoloji alanında da stratejik bir hamle. Google, Türkiye'deki üniversite öğrencilerine adeta bir bayram havası yaşattı. Aylık 719 lira 99 kuruşluk AI Pro paketi tam bir yıl boyunca üniversitelilere ücretsiz hale geldi. Bu paketin içinde ne mi var? Bir kere yapay zekanın en yeni hali olan Gemini Pro var. Yani ödevlerinizi artık bu yapay zekaya emanet edebilirsiniz. Ama durun, hepsi bu değil. Bunun yanında Veo 3 gibi video oluşturma araçları ve Gmail'den Drive'a kadar tüm Google uygulamalarında kullanabileceğiniz 2 terabaytlık devasa bir depolama alanı da cabası. Kimler faydalanabilir diye soracak olursanız, Türkiye'deki 18 yaşını doldurmuş ve üniversitede okuyan herkes bu fırsattan yararlanabiliyor. Ama dikkat edin, bu şahane kampanya 9 Aralık 2025'e kadar geçerli. Yani sınavlara çalışmak yerine hemen başvurunuzu yapın deriz.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı başarılı öğrencilerin üniversiteyi 3 yılda bitirebileceği bir düzenleme üzerinde çalıştıklarını duyurdu. Peki kimler bu erken mezuniyet trenine binebilecek? Tabii ki derslerini aksatmayan, not ortalaması 3.0 ve üzeri olan, bir de yaz okullarına koşa koşa gidenler. Yani aman bu dersi sonra alırım diyen tembel teneke öğrencilerin hayalleri suya düşüyor. Bu düzenlemeyle amaçlanan eğitim sistemimizi Avrupa'ya benzetmek ve öğrencileri daha erken yaşta iş hayatına atıp para kazanmaya başlatmak. Ama bir dakika, tıp ve diş hekimliği okuyanlar bu erken çıkıştan faydalanamayacakmış. Doğal olarak bir yıl daha fazla hasta ve diş çekmeleri gerekiyor herhalde. Şimdiden derslerinize çalışmaya başlayın, yoksa mezuniyet töreninde sınıf arkadaşlarınızın arkanızdan el sallamalarını izlemek zorunda kalabilirsiniz. Türkiye'nin ilk yerli büyük dil modeli olan Kumru resmi olarak kullanıma sunuldu. Koç Üniversitesi ve Koç Bilgi ve Savunma Teknolojileri, Koç Savunma, işbirliğiyle geliştirilen Kumru, tamamen Türkçe içeriğe odaklanarak Türkçe'de daha doğru ve etkin bir performans sergilemeyi hedefliyor. Bu yeni yapay zeka aracı sadece metin oluşturmakla kalmıyor, aynı zamanda metin özetleme, kod yazma ve çeviri gibi birçok farklı görevi de yerine getirebiliyor. Geliştiriciler, Kumru'nun Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığına önemli bir katkı sağlayacağını ve yerli teknoloji ekosistemini güçlendireceğini belirtiyor. Henüz beta aşamasında olan Kumru'ya geliştiricilerin resmi web sitesi üzerinden erişim sağlanabiliyor. Türkiye'deki akaryakıt istasyonlarındaki fiyat etiketlerine yeni bir düzenleme geliyor. Resmi gazetede yayımlanan karara göre akaryakıt istasyonları artık fiyat bilgilerini hem tabelalarda hem de pompaların üzerinde net bir şekilde göstermek zorunda olacak. Bu düzenlemeyle birlikte tüketicilerin akaryakıt fiyatlarını daha kolay karşılaştırması ve istasyonlar arasında haksız rekabetin önlenmesi amaçlanıyor. Yeni etiketlerde fiyatların yanı sıra akaryakıtın türü ve varsa indirimli fiyat bilgisi de yer alacak. Uygulamanın en kısa sürede yürürlüğe girmesi bekleniyor. Kripto para piyasalarında eşine az rastlanır bir düşüş yaşandı. Bir gecede 550 milyar dolarlık devasa bir meblağ piyasadan silindi. Bu ani düşüş özellikle Bitcoin ve Ethereum gibi büyük kripto paraları da derinden etkiledi. Bitcoin'in fiyatı bu düşüşle birlikte 70 bin doların altına gerilerken birçok altcoin de %20'nin üzerinde değer kaybı yaşadı. Analistler bu ani çöküşün nedeninin ABD'de açıklanan enflasyon verileri ve piyasadaki risk iştahının azalması olduğunu belirtiyor. Yaşanan bu dramatik düşüş kripto para yatırımcıları arasında panik yaratsa da bazı uzmanlar bunu sağlıklı bir düzeltme olarak yorumluyor. İlerleyen günlerde piyasaların nasıl bir seyir izleyeceği ise merakla bekleniyor. Almanya'da polise insansız hava araçlarını vurma yetkisi verildi. Artan izinsiz drone uçuşları ve havaalanı kesintileri nedeniyle Alman hükümeti polise ani tehdit veya ciddi zarar durumlarında dronları vurma yetkisi veren bir yasa tasarısı hazırladı. Bu yasa tasarısı polisin dronları sadece ateşli silahlarla değil, aynı zamanda lazer sistemleri ve sinyal karıştırıcılar kullanarak da etkisiz hale getirebileceğini belirtiyor. İçişleri Bakanlığı bu amaçla özel bir karşı drone birimi kuracağını açıkladı.
Bu yeni düzenleme Almanya'yı İngiltere, Fransa ve Romanya gibi benzer yetkilere sahip ülkeler arasına katıyor. Son dönemde damacana su fiyatları adeta uçuşa geçti. Dünya Gazetesi'nin haberine göre bir damacana suyun maliyeti sadece 3 Türk Lirası civarında olmasına rağmen eve teslim satış fiyatları 150 Türk Lirasına kadar çıkabiliyor. Tüketiciler bu fahiş fiyatların yanı sıra kirli ve kötü kokulu damacanalar ile geciken teslimatlardan da şikayetçi. Ticaret Bakanlığı fahiş fiyat artışlarına karşı ülke genelinde denetimler başlattı. Haberde ayrıca toptan gel al fiyatlarıyla eve teslim fiyatları arasında 4 ila 5 kat fark olduğu ve Rekabet Kurumu'nun daha önce kestiği cezaların caydırıcı olmadığı belirtiliyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan trafik magandalarına kötü haber, düğün, asker uğurlaması gibi bahanelerle yol kapatanlara yönelik yeni bir düzenleme geliyor. Bakan Yerlikaya'nın açıklamasına göre yol kapatanların ehliyetine 60 gün, araçlarına ise 60 gün süreyle el konulacak. Eğer bu yol kapatma eylemi otoyol, köprü, tünel veya viyadük gibi yerlerde yapılırsa ceza 2 katına çıkacak ve hem ehliyet hem de araç 120 gün süreyle trafikten men edilecek. Yani kısacası artık trafikte yol sizin babanızın yolu değil diyecekler. Bakan bu tür olayların cezasız kalmayacağını ve sürücülerin trafikte saygılı olmaları gerektiğini vurguladı. Sultanbeyli'de yolu kapatan 10 sürücünün yakalanıp adli işlem başlatılması da bu işin ne kadar ciddiye alındığının bir göstergesi. Artık konvoyu yapmadan önce bir kez daha düşünün deriz. Evet sevgili izleyiciler, bugün de gündemin önemli başlıklarını sizler için değerlendirdik. Bir sonraki pazar akşamında yine aynı saatte, yine en güncel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.